Merhaba arkadaşlar, bugün e, ana hatlarıyla felsefe yapmak ve bilgiçlik taslamak arasındaki farkı gündeme getirmek istiyoruz. E, çünkü e, biz felsefeyi dünyanın seçkin zekalarıyla yoldaş olup onların varlık, bilgi ve değer üzerine görüşlerini anlamak, e, bunları analiz etmek, mevcut sorun, çözüm öneri, sorunla yaşadığımız sorunlara da çözüm önerileri üretmelerine katkılarını gündeme getirmek ve böylece seçeneklerimizi e, artırmak. Malum olduğu üzere, bunu hep tekrar ediyorum ama biz e, bu çerçevede Çorum İlahiyat Fakültesi'nde felsefe klasiklerini sürekli öğrenci arkadaşlarımızla birlikte okuyarak felsefe öğrenirken aslında temel hedefimizin felsefe yapmak olduğunu özellikle vurguluyoruz. E, e, bu metin aynı zamanda, bu söyleşi aynı zamanda e, Farabi'ye yönelik bir eleştiri de olacak. Biz Farabi'nin ilimlerin sayımıyla birlikte metne başlıyoruz. Onun dil düşünce arasındaki irtibatını önemsiyoruz. Ee, insanlara aklının yettiğince konuşun çerçevesinde yöntemleri e, önemsiyoruz. Burhan yöntemini, de, cedel yöntemini, diyalektik yöntemi ve e, ha, e, belagat, retorik, hitabet dediğimiz yöntemi e, önemsiyoruz ve bu arada safsatadan kaçınmayı önemsiyoruz. İşte safsata dediğim tam anlamıyla bu sofistlik, şarlatanlık, bilgeçli, bilgi, bilgi, bil, bil ne denir? Ha, bilgiçlik taslamak. Evet, bilgiçlik taslamak arasındaki farkı gündeme getirmek açısından önemli. E, fakat biz burada bunlara kısaca söyledikten sonra Farabi'nin Platon'u takip ederek e, o sofist terimindeki ilk anlamlardaki felsefe tarihindeki önemli katkıları bertaraf ettiğini ve sadece bu sofisti ters sözcü, şarlatan, bilgiçlik taslamak anlamında kullandığını, belki bunda hocası Sokrates'in e, savunması son derece önemli. İşte onlara girmeyeceğim ama e, biz bugün Farabi'yi, şimdiye kadar çok önemsediğimiz Farabi'nin Platon'u takip ederek bu e, sofist anlamını son e, anlamı, şarlatan, ters sözcü anlamını gündeme getirmesinin e, felsefe tarihi açısından önemli bir eksiklik olduğunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Şimdi e, <clears throat> burada özellikle e, yok, olmadı.